Son sayfayı dosyaya koydum.
Teşekkür ederim Ayla. Neredeyse hazırız sayılır.
Evet. Tasihlerini de yapınca işimiz bitiyor. Sevim ablayla ilgili yeni bir havadis var mı?
Hayır. Bekliyoruz.
Çok üzüldüm. İnşallah uzamaz.
İnşallah.
Şey, ben yarın gelemiyorum. Annemle ev bakmaya çıkacağız.
Neden? Taşınıyor musunuz?
Ev satılıyor.
Niye?
Amcam öyle istiyor.
Peki siz?
Bizim pek seçme şansımız olmadı. Yüksek miktarda borçlanmış.
Ah! Aşk olsun Kamile.
Hürriyet istiyoruz! Üniversite muhtariyeti! Menderes istifa! Bağımsız Türkiye! Kahrolsun diktatör rejim! Basın hürriyeti istiyoruz! Hür Türkiye!
Dün gördüklerim karşısında ürperdim. Meydan adeta bir savaş alanıydı. Bir düşmana bile bu kadar zalimce saldırılmaz.
Annem de olayları görmüş. Telefonda ağlıyordu.
Oradaydım, gözlerimle görmesem inanmazdım.
Bu olayların arkasında sinsi bir gelişme var. Böyle bir safsataya kim inanır? Bir komutan halka ateş açılması emrini verir mi hiç? Bütün suçu üzerimize yıkacaklardı. Büyük bir felaket önlenmiş.
Şevket Bey geldi mi?
Evet, evde Rıza Bey, buyurun.
Hoş geldin Rıza. Safalar getirdin.
Hoş bulduk. Beyefendiyle konuştum.
Evet.
Maalesef tutuklu halinin devamında ısrarlı.
Hastalığından söz ettim.
Tabii ettim. Bir doktor yollamaya söz verdi. Yani en azından bu konuda içiniz rahat olsun.
Bir doktor o şartlarda ne yapabilir ki? Mucize mi yaratacak?
Elimden geleni yaptım inan. Ama beyefendi Sevim'in makalesine çok kızmış belli. Keşke biraz daha yumuşak yazsaydı. Ben de gönül rahatlığıyla müdafaa edebilirdim.
Teşekkür ederiz Rıza. Sağ ol.
Fazla bir şey yapamadım maalesef. Görüşme izni için ayrıca uğraşacağım, merak etme.
Sağ ol.
İyi akşamlar.
Sana da.
Fazla bir çaba sarf etmediği o kadar çok belli ki.
Bütün yapabildiği bu. Bunu bile kim bilir ne kadar zorlanarak yapmıştır. Baksana Sevim'in makalesini bile söylemekten kendisini hala alamıyor. Yani bize az gelen ona çok geliyor. Merak etme, pes etmeyeceğiz. Gün doğmadan neler doğar.
Çok canım sıkıldı Melahat. Hiçbir şey söylemiyorsun.
Yapılacak bir şey olsa.
E zamanında söyleseydin bir şeyler yapmaya çalışırdık.
Ay zaten senin de başında bir sürü problem var Selma Hanım.
Kötü vakitler bunlar.
Hepimiz için öyle.
Birbirimize destek olarak yaşamaya çalışıyoruz işte. Melahat, aklıma ne geldi biliyor musun? Hazır düzeninizi bozuyorsunuz. İstanbul'a taşınsanız diyorum. Orada da terzilik yapabilirsin.
İyi ama benim bütün müşterilerim burada Selma Hanım.
İstanbul'da da olur. Sen çok iyi bir terzisin. Hatta orada daha iyi olabilir.
Elbette. Bana sorarsan çok iyi bir fikir anne. Böylece artık okula gidip gelirken koşturmama gerek kalmaz.
Sen bir iki gün düşün. Karar verirsen hemen ev bakmaya başlarız.
Ahmet. Çok merak ettim seni.
Az önce baban uğradı bize. Ondan geç kaldım.
Sahi mi? Konuşmuş mu başvekille?
Konuşmuş.
Bir şey yapamamış mı?
Hayır.
O zaman durum çok ciddi Ahmet. Yani başvekil çok kızgın.
Ya da adalet yerlerde sürünüyor. Çünkü bu bir kızgınlık değil, intikam. Ve herkes buna boyun eğiyor.
Babam eğmez.
Bence Rıza amca da Menderes gibi düşünüyor Yasemin. Yani halamı suçlu buluyor. Biraz da bunu ihsas etti zaten.
Sahi mi? Ne dedi?
Sevim Gürsoy'un yazısının savunulacak tarafı olmadığını, sanki Menderes'le bu mevzuda konuşmak onu rahatsız etmiş gibiydi.
Bunu böyle mi söyledi yoksa sen mi bu manayı çıkardın?
Alenen söyledi canım.
Sevim abla keşke biraz daha yumuşak yazsaydı.
Evet, sert bir makale. Ama her satırı doğru. Halamın düşüncesine tamamen katılıyorum. Ama mesele yazılanlar falan değil. Mesele olaylara nasıl baktıklarında. Halam gibilerin halkı tahrik ettiklerini düşünüyorlar. Rıza amca bile böyle düşünüyor.
Babam makalenin ihtilal çağrısı olduğunu düşünüyor. Haksız mı?
Bilmem. Buna sen karar ver. Babana düşkünlüğünü anlıyorum. Ama onu tenkit etmeyi de öğrenmelisin.
Sen Lozan'da hukuk okudun. İhtilal çağrısını doğru bulan bir hukuk var mı? Hangi Avrupa gazetesinde orduya gelişe el koy diyen bir davet yazısı okudun?
Babanın tesirinde olduğum çok açık.
Ben en iyisi eve gideyim artık. Senin öfken geçince tekrar konuşuruz.
Yasemin. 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 Seni üzmek istemedim.
Ama üzdün.
Bunları konuşabilmemiz lazım, yoksa olmaz. Ben ne düşünüyorsam sana söyleyebilmeliyim.
Söylemelisin zaten. Düşündüklerini söylediğin için sana kırılmadım. Sen de babamla ilgili peşin hükümlüsün. Kırgınlığım bu yüzden.
Ben de mi? Başka kim?
Annen, baban, halan. Demokrat Partili herkes onlar için hatalı, kötü.
Bence meseleyi tam anlamamışsın.
Anlıyorum, merak etme. Evet, son zamanlarda iyi şeyler yapmadılar. Ama bu daha önce yaptıklarını bir kalemde silmemizi haklı göstermez.
Yasemin, sen sahiden olanları idrak edebildin mi?
Bana çocukmuşum gibi muamele etme. Ayrıca aptal değilim, her şeyi anlıyorum.
Yasemin.
Babam için bu şekilde konuşmana çok kızıyorum. O benim babam. Sen de bunu idrak et. Ayrıca demokratlar deyip küçümsediğin insanlar bu millet için gece gündüz çalıştılar. Hepsinde vatan aşkı ve millet sevgisi var. Sen ülkenden uzaklardayken bunları çok yakından izledim ben. Kimsenin etkisi altında kalmadan kendi düşüncelerini söyleyebilmen için burada yaşaman gerekiyordu. Bence olayları asıl idrak edemeyen sensin.
Belki bir süre görüşmesek iyi olacak.
Efendim?
En azından halamın vaziyeti çözülene kadar. Yoksa bu gidişle kalbini kıracağım. Bu en son istediğim şey.
Ama kalbimi kırdım bile Ahmet. Hem de çok fena.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.